Şimdi mısır ekmeği yapacağız. Mısır ekmeği için gerekli malzemelerimizi hazırladık efendim. 10 su bardağı mısır ununa ihtiyacımız var. Yarım su bardağı beyaz una ihtiyacımız var ve tuz. 2 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kabartma tozu, yarım su bardağı sıvı yağ, 5 su bardağı sıcak su. Üzeri için ise un kullanacağız efendim. Onu da böyle tabii ki hafif bir renklendirmek için kullanacağız. Onun dışında şimdi yapımına başlıyoruz. Su bayağı böyle bir sıcak olması lazım. Bu unu ben burada çok zor yoğuracağım. Nasıl yapsak? Bu böyle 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 taşacak. Çünkü 10 su bardağı ya canımcım.
Şöyle oradan biraz kontrollü alalım. Bence suyu alınca beyaz un gibi olmayacak. Ne istiyorsun?
Böyle tepsi. Tamam. Tamam, buradan başlayalım. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir miktar şöyle alıyorum. Şöyle bakın. Şöyle yarısını bir alayım. Sever misiniz mısır ununu, ekmeği?
Tabii ki sevmem mi lahanala beraber?
Benim annemle biz pazara giderdik hocam. Pazara gittiğimizde her dönüşte böyle fırınların önünde yuvarlak mısır ekmekleri vardı ya, böyle üzeri çarpılı desenli.
Evet.
Annem çok severdi mısır ekmeğini, hep alırdık.
Şöyle küçük.
Onun yarısını da eve gelene kadar bitiriverirdik. Nasıl güzeldi.
Ya mısır ekmeği ben eskiden çok fazla yemezdim.
Nasıl tatlıydı, bir ellerimi yıkayayım.
Ama bu sıra yiyorum.
Değil mi?
Hatta benim bir İzmir'de bir konserim oldu.
Çok sağlıklı.
Adam ben de Karadenizliyim diye gittim.
Hı hı.
Adam özel mısır ekmeği yaptırmış.
Evet.
Getirdi. Ben şimdi mısır ekmeğini ödeye ediyorum hani onlar yesin. <laughs> O benim tarafıma ediyor ekmeği.
<laughs> Değil mi?
Ya dedi Adnan Bey dedi ben dedi sen geleceksin diye özel mısır ekmeği yaptım.
Ay.
Dedim ya ben bundan 20 sene dedim ne savaşlar verdim biliyor musun?
Ya ya.
<laughs> Yani tabii onu bir de yoğurtla beraber.
Ama çok lezzetli gerçekten. Aa.
Sarımsaklı yoğurt.
Evet, aynen annem de öyle yapardı.
Yoğurtla beraber sabah kahvaltısı. Böyle İstanbul'da gibi böyle yok. Çiz pis kahvaltı yoktu ki zaten. Sabahları bir tas yoğurt, yarım ekmek, mısır ekmeği tamam.
Aynen öyle. Gerçekten öyle.
Lahana.
Mis gibi oh. Evet efendim, biz ne yaptık? Mısır unumuzun bir miktarını aldım. İçerisine beyaz unumu ilave ettim. Bu aşamada bu çok tuzlu değil mi? Çok gözüme gözüktü.
O hayır buna değil.
Heh, tamam, burada niye karıştı o? Şeker.
Yani benim aklım yine lahanada kaldı burada.
Şekerimizi koyuyorum. Evet, lahanayı da bir bakalım arada.
Yani lahana.
Bir şekeri ilave ettim. Kabartma tozumu ilave ediyorum.
Evet, ben lahanaya bakıyorum böyle.
Tuzu bir miktar şöyle alayım.
Benim aklım lahanada kaldı.
Şöyle bir miktar tuzumuzu ilave ettik.
Lahana lahana suna deşte kayna ya suna deşte kayna.
Evet.
Seni çok seviyorum kapkara lahana sunu kap.
Oh.
Lahananın bir sürü türküleri var biliyorsun.
Şarkımız da uydu. Evet.
Evet.
Yağımızı da döküyorum içerisine.
Evet evet evet. Mis gibi.
Şöyle yağımı da döküyorum.
Hı.
Kapağını kaldıralım.
Oradan buraya nasıl için gidiyor değil mi?
İçimiz gidiyor.
Lahana yemeğini sen yedin mi yedin mi?
Şöyle yapalım abicim.
Sofraya oturmadan Bismillah dedin mi biz?
Bismil yapmadığın zaman yemeğin bereketi kalmaz, doymazsın zaten.
Heh, tabii. Ay çok güzel bir yere değindin.
Evet.
Her yemek öncesi tabii ki sonrası.
Her yemek öncesi bismil, su içerken bismil, bismil etmeyi unutmayacağız.
<laughs> Bismillah etmeyi unutmayacağız.
Bereketli, helal, iyi geçme, midenin iyi çalışması için.
Tabii.
Anladın yani niye benzer biliyor musun?
Tabii.
Bismil etmediğin zaman yağsız kranklar çalışır mı? Motorda çalışmaz. Krank keser.
Çalışma.
Sen de nerede krank keseceğin belli olmaz.
Ya işte
Onun için ne yapacaksın?
değerlerimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemeğe oturmadan Bismillahirrahmanirrahim de, mi Bismillahirrahmanirrahim de.
<laughs>
Bunlar çok önemli şeyler.
Ya çok önemli. Gerçekten çok önemli.
Suyumun sıcaklığı iyi mi?
Şimdi sonra lahana da sebze de ucuz yani.
Bayağı bir sıcak. <laughs> Tabii tabii tabii. Şimdi bol bol tüketme zamanı.
Yani adam efendim yiyemiyoruz bir şey, pahalılık var bilmem ne var. Git al sap lahana ya.
Ha, al lahana yap yani.
Biz unuttuk şeyleri.
Eski örf ve adetlerimiz, eski yemeklerimiz, her şeyi unuttuk. Yani artık hiçbir şey böyle
Efendim et yiyemiyoruz.
evet yiyemiyoruz.
Asla asları yok. Biz geçen 2 sene önce kestiğimiz kurban etleri hala dolapta duruyor.
Evet.
<laughs> Kimse et yediği yok ki.
<laughs> Ha, bu da iyiydi.
<laughs> Yani.
Kurban etlerini o zaman ne yapacağız efendim? Dolaba koymayacağız, dağıtacağız.
Paylaşacağız.
Paylaşacağız efendim. Dolaba koymayacağız.
Ya illa ki herkesin aynı ya.
Tabii tabii tabii. Öyle.
Herkesin aynı. Yani o kadar millet de fazla ete falan düşkün değil.
Doğru. Aynen öyle.
Yani yok efendim et yiyemedik.
Çok öyle et yediğimiz ama burada güzel bir yeri.
Bu sene hiç et yiyemedik. Çok pahalılık var.
Evet.
Bırak bu işleri ya. Kimse et yediği yok ya. Binde bir işte yani.
Gerçekten burada güzel bir yere değindi. Hani öyle çok et yiyen zaten bir millet değiliz.
Değiliz yani.
Yani et yiyemiyoruz diye de sebze de yiyemeyeceğiz anlamında değil.
Zaten zebzeyi bol yiyeceksin. Zebzeyi bol yiyeceksin.
Evet.
Yani et o kadar zebzenin tuttuğu yeri tutmaz.
Tabii ki. Tabii ki.
Sonra et peşkülü alıp da pirzola yapmana gerek yok.
Bak ben dedim küçük gelecek Serpil'cim.
Bir parça attın mı yemeğin içine kokusu geldi mi yeter.
<laughs> Çok iyi ya. Gerçekten. Bakın işte hayata aslında programımı da açarken ne dedim sevgili izleyicilerim, canlarım? Hayata pozitif bakın, güzel bakın. Kalktığınızda sağlığınıza şükredin. Ayakta olduğunuz, nefes alıp verdiğimiz her güne şükredelim. Şükür gerçekten varlığımızın sebebi. Ne kadar şükredersiniz, siz bir isterseniz Rabbim size 10 verir. Ben hep bundan yanayım. Yanlış mıyım Adnan Beyciğim?
Tabii ki, tabii ki.
Ah, aha da bunda yoğurt.
Tabii ki.
Ben dedim ama buna sığmayacak. Beni dinlemiyorlar.
Bol olsun dedi, bol olsun dedi Yüksel Bey. Bol oldu işte, ben ne yapayım?
Burada iki borcam çıkar canım.
Mısır ekmeği mi yapıyorsun ondan?
Hayır değil işte. 30 santimlik kaba koyacağız.
Mısır ekmeği yapıyoruz. Mısır ekmeği yapıyoruz.
Oo, bol.
Bütün bizim aile çok geniş biliyorsunuz.
Bir de bunun nanelisi yaparlar biliyorsun değil mi?
Kanal 7 ailesi. Biz böyle herkese yetecek.
Hamsilisi var. Mısır'ın.
Çok güzel olur.
İnşallah bir tane de hamsilisine rastlarız.
Tabii tabii. Hamsili değil mi? Ben de severim. Tamam. Ramazan'a yapalım. Bekliyoruz sizi Adnan Bey.
İnşallah. Mübarek. Ramazan'ın da bereketi farklı ya.
Tabii tabii.
Ramazan'da fazla alışveriş yapıyoruz. Buna da çok dikkat etmeliyiz.
Ben çok koymayacağım onu Serpil'ciğim.
Eklemeyecek misin?
Aç karnında pazara indik mi ne varsa alıyoruz. Ondan sonra yarıdan çoğu kalıyor evde. Onun için
Doğru.
Ramazan'da alışverişleri de çok az yapmak lazım.
Tabii çok az yapmak lazım.
Bilinçli tüket.
Ya bir de çok yememek lazım. Gerçekten her şeyin fazlası zarar.
Bir de şey oldu.
Aslında Ramazan ayı bir nevi detoks ayı. Yani Rabbim öyle güzel ayarlıyor ki her şeyi. Şu an dönüp baktığımızda gerçekten Rabbim o kadar güzel ayarlıyor ki Ramazan ayında birazcık detoks yapacağız. Vücudu böyle fazlalıklardan arındıracağız. Daha sağlıklı besleneceğiz. Ay çok güzel oldu kıvamı
Çok güzel oldu bak.
Sonra yemekleri az yiyeceğiz.
Serpil. Maşallah. Bakın efendim istediğim kıvam bu. Gerçekten suyunu bakın yavaş yavaş ilave ettim. Tam kıvamında yakaladım.
O zaman 5 su bardağı una düşürdüm.
Evet, burada tam 5 su bardağı un var. 10 su bardağı yaparsınız efendim 2 borcam çıkar.
Yarı yarıya.
Bizim yapımcımızın eli bol, bol bereketli olduğu için 10 dedi. Biz neyse.
Severim dedi. Serpil severim dedi.
<laughs> Ama çok güzel ayarladım bak. Tam istediğim kıvam bu.
Vallahi çok güzel oldu kıvam böyle.
Bakın ele yapışmıyor ama rengiyle birlikte o kadar güzel toparlanıyor ki tam istediğim kıvam. Çok güzel yaptım. Elime sağlık.
Bence de güzel oldu vallahi.
Şöyle. Su da bayağı sıcaktı bu arada. Püf noktası aslında sevgili izleyicilerim, suyun birazcık sıcak olması gerekiyor bu tarifte. Ona özen gösterin.
Bu suya da elini batırıp bir şey yaparsın. Sen almayacağım onu.
Evet, şimdi şekillendireceğim. Bakın şekillendirirken de şöyle Adnan Beyciğim siz de bakın. Biraz
Su özellikle çeşmeden olması gerekiyormuş diye duydum. Doğru mu efendim?
<laughs> bu çok ince bir püf noktası.
Bu hani suya giderler diye sabahtan.
Evet.
Suyun altına küküm kız selamun aleyküm kız sana vurulali tüm bir bugün iki gün.
<laughs>
Yani çeşme suyu çok makbulmuş.
Çok makbul. Gönderiyorsunuz suyun altına, suyunuzu alıyorsunuz.
Evet. Sabahtan erken kalktın suya mı gidiyorsun, işmar eder durursun, iste beni diyorsun. O su altları var ya, o sabahtan suya gidersin. Çeşmede o mübarek su doğadan gelir. Ha? O sudan yaptığın yemeğe yağ koymana gerek yok.
Tabii çok da
Mis.
mis.
Kendiliğinden pişiyor zaten.
Tabii. Ya Adnan Bey ne kadar güzel bir enerjiniz var efendim. Maşallah size. Maşallah size.
Doğuştan bataryalı. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Doğuştan bataryalıyız efendim. Bitmiyor ama. Hep şarjlı.
Bitmiyor mübarek.
Maşallah maşallah.
Şükürler olsun.
Allah da bitirmesin Adnan Beyciğim.
İşte bu temel gıdayı bu lahana ve mısır ekmeğinden alıyorum.
Tabii.
İlk defa açıklıyorum.
<laughs>
Mısır ekmeği ve lahana yemeğini yemeyen toplum kaybetmeye mahkumdur.
Ya Adnan Bey ama bakın ekmeğimiz nasıl oldu.
Güzel kokuyor.
Bak bak aman ya Rabbim bak.
Evet, çok güzel.
Şimdi hemen
O parmak izi de onun üstünde çıkacak.
çıkacak efendim.
Onun özelliği o.
Bunun özelliği bu. Şöyle ben hatta şöyle yapacağım. Bakın şöyle bir. Tabii bunlar kabarırken.
Bak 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 nasıl da kapmış işi. Bak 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 bak.
Tabii bir Karadenizli kadar olmasak da efendim. Boşnak kızı olarak. Şöyle.
İnanmıyorum ya.
Bana bak, ben de seni görünce var ya dedim ki bu dedim şimdi sosyete bu yemeği nereden becerecek? <laughs> Mısır ekmeği falan, anladın mı?
Bana ne dedi bana ne? Seni görünce dedim diyor.
Var ya bir de baktım ki
Sosyete kızı bu nereden bilecek?
her şeyi biliyor ya.
<laughs> Çok tatlı.
İtiraf etti.
Teşekkür ederim Adnan Bey. Sonradan artıya dönmüşüm. <laughs> Mısır ekmeğimiz fırına önceden ısıttığımız.
Yok. Unumuzu atalım hemen götüreyim ben.
Pardon un. Bak. Bak. Aman ya Rabbim bak. Olmazsa olmazı. Ekmeğimizin üstü böyle beyaz beyaz.
Ha, yeter.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sen utandırma diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.